FXD-1111 Damla Etiket Makinesi. Makinemiz bir gövde, bir el pedalı, bir ayak pedalı, elektrik bağlantısı, hava bağlantı hortumu, hava bağlantı hortum rakoru, enjektör standı, enjektörler ve iğneleri, hava hortumu ile birlikte gelmektedir. Kısaca kurulumunu beraber yapalım. Hava hortumu bu şekilde takıyoruz ve kilitliyor burada. Daha sonra şu bağlantıyı açalım. Arka kısımdaki mavi olan hava bölümüne giriyoruz. Bu şekilde. El pedalımızı veya ayak pedalımızı yine arka kısımda görünen bölüme giriyoruz. Elektrik bağlantısını elektrik bağlantı bölümüne giriyoruz. Enjektör hava hortumunu ise ön panelde yer alan hava hortum bölümüne giriyoruz. Enjektörlerimizi açıyorum. Enjektörlerimiz bu şekilde olup bağlantısını bu şekilde yapıyoruz. Uygun olan ucu seçiyoruz kendimize. Burada birçok şu şekilde gösterelim. <clears throat> Bu şekilde göstermemiz gerekirse uç çeşitleri mevcut. Çelik iğneli, plastik iğneli uçlarımız mevcut. Eğer ürünü ayak pedalı yerine el pedalıyla kullanmamız gerekirse o zaman şurada ayak pedalı bölümünü el pedalıyla değiştiriyoruz. <clears throat> Ürünümüzde bulunan el pedalı enjektörün içinden geçiriyoruz. Ve daha sonra kullanımımıza hazır, görüldüğü gibi bu şekilde çalışmaktadır. İster el pedalı takarak çalıştırabildiğimiz gibi istersek ayak pedalı olarak da çalıştırabiliriz. Döküldükten sonra bu şekilde camlarla istiflememiz gerekir. Kapat. Camlarımızın arasına bir boşluk bıraktık ve diğer camımızı koyarak istifleme yapılmalıdır. FX-D-1111 damla etiket makinesi temizliği. Bu şekilde enjektörümüz kapalı konumdayken birkaç sefer pompalıyoruz. Daha sonra enjektörü hortumumuzdan ayırdık. Ve selülozik tinerimizden biraz girdikten sonra şu şekilde bir peçete yardımıyla İçine sıkıştırıp bir çöp yardımıyla güzelce kenarlarını temizliyoruz. Bunu birkaç kez yapmamız gerekebilir, epoksinin donmaması için ve içinden temizledikten sonra çıkarıyoruz. Şu şekilde.